Her an gelen olur ve bizi kesebilirler ve böylece ölmüş oluruz.
Ya bütün sırrı bozdun ya.
Aras bak kaç kişi kalmış. Yat lan aşağı sen. Şunu beynine. Oho sakin beyler. Sen yat aşağı kankam. Siz bizim Aras'ımızı mı kesiyorsunuz lan? Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kerem. Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile oynuyoruz. Yanımda Aras var. Hoş geldin Aras.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar bugün Aras'la takımlara karşı oynadık. Haydi hızlıca videoya geçelim. Tamam, buraya gelen şu anda kimse yok Aras. Şu anda ama bak, sadece şu anda. Her an gelen olur ve bizi kesebilirler. Ve böylece ölmüş oluruz.
Ya bütün sırrı bozdun ya.
Ben karşıya gidiyorum. Sen lootladın oğlum burayı. Adam var. Sen gidiyor musun? Ben bu el abi. Ben bu el şeye takılacağım. Helal. Bu arada arkadaşlar kanala abone olup video like atmayı unutmayın. 300 metre ileride. Dikkatli ol bak ha. Umarım bizi arkalayan biri olmaz. Bekle, dikkatli ol. Dikkatli ol önce. Dur dur dur.
Ya abi sen al. Benim bir şeye ihtiyacım yok.
Tam adam var mı? Sen de onu kontrol et. Oo. <laughs> Yalnız ben bunu nasıl kullanacağım böyle? Aras bak kaç kişi kalmış.
35.
Kim nereden sıktı Aras? Ah. Sal bana onu, ben AVM ile beynini yiyeyim onun. Aras bekle, ben bakacağım onlara ya. Nerede arabalar, nerede? Tara şunu ya. Ben bunu ikinci bir... Aras! Oğlum gitme işte.
Yoksa sen devam et.
Nerede?
Benim lütfen gerek yok abi.
Ya! Lan salın beni ya. Of Aras sen niye öldün ki? Sal kankam sal. Şu an değil. Sen yat aşağı kankam. Siz bizim Aras'ımızı mı kesiyorsunuz lan? Siz kimsiniz? Allah Allah. Öf. Abi niye herkes bana oynuyor ya?
Oho sakin beyler. Ama hepiniz bana oynarsanız bu oyunu böyle oynanmaz. Üf, şunun beyine bir tane. Nasıl lan? İyi kaçtı bu arada. Çıkar. Ay yat lan aşağı, ne oldu? Sıkmayı biliyordun. Oğlum şu lootlara bak Aras. Sen nasıl öldün lan? Aras. Adam nerede acaba ya? Diğer adamlar nerede acaba? Hiçbirini göremiyorum da. Botmuş lan. Bir tanesi bot. <laughs> Oğlum bu ne? Umarım yerde pusan biri böyle.
Şaka lan şaka. Gül diye.
Aha. Şunu beynine.
Bomba at abi.
Ve şöyle. Bombaya gittiler. <laughs> Oğlum <laughs> böyle maç yok ya. Böyle maç yok. 1022 hasar. Hadi neyse arkadaşlar, ikinci maçımıza geçelim. Aras bence bak. Bu maç easy olacak ve biz çok rahat bir şekilde win alacağız. Daha demin benim aldığım gibi hiç zorlanmamıştım.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam. Görüyorum hareketlerini.
Bombayı şak diye böyle cumburlop diye oturtturduk. O Scarlet. Scarlet Aras. Scarlet ooo. Hadi lan bu elde M762 <laughs> yok lan o kadar değil. Aras gel şimdi nereye gidelim oğlum, adam yok ya. Aha oğlum, aa bak gel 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 gidelim bunlara gel.
Abi al bunu.
Ya Allah belanı ver. Arka Aras, Aras taş, Aras taş taş çabuk. Önümdeki taş, önümdeki taş. Bak oraya. Tuttu. Ve Aras orada. Orada bu arada. Çok iyi. Yandı o. Aras gitti o. Bastır. Saldır. Allah'ım ya Rabbim, körüz sanki yerde yatıyor ya. Oğlum o adam beni nasıl düşüremedi lan, bot bunlar bile. Aras dibimizde drop var oğlum.
Evet abi, ben de onu diyorum işte.
Oğlum niye aynı yere attık? Aras M200 anladın. M249 var, sen onu al. Tara adamları, ben almayacağım. Bak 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 adam. <laughs> Ne kadar güzel geliyordu ya. <laughs> Ya bot. Sal bizi abim, sal. Aras çok büyük ses verdin ha.
Biraz
Neyi lazer, gel atayım gel. Oğlum ne güzel geliyor lan. Ahmet çok güzel geliyor kanka. Oy Ahmet senin neyin varmış kanka. Sen bu arada M4'ü alabilirsin.
Gördüm abi.
At işaret, kar 98'de alayım beynini. Aras abim işaret atar mısın? Aras çok az, çok az. Helal, gel gel şu duvar arkası. Yat lan aşağı, sen kimsin?
Gel bakalım abi.
Vurdum bir tane. Body yedi, hayır. Aras canı feci şekilde az.
Ben bakıyorum.
Yat aşağı, yat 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 yat. Evet hemen bakıyoruz. Kimin ne kadar kili var, kimin ne kadar yok Aras. 634 hasar. 300 hasar diyelim Aras sana da toplam 9 leş. Bir önceki elde 12 leş desen. 12 artı 9 nasıl bilmiyorsun oğlum?
22.
22 mi? Ben 21 21. Neyse arkadaşlar videomuz burada sona ermiştir. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Oğlum yapma şöyle. Ha neyse arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşürüz.